Doğa Rutkay 1978'de Ankara'da doğdu. Tiyatro oyuncusudur. 2000 senesi Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü mezunudur. 3 adet tiyatro oyunu, 3 filmi, 8 adet TV dizisi, 2 adet filmi, 6 adet TV programı vardır. Şu an Show TV'de yayınlanan ve yayınladığı akşamlarda tüm dizi ve haber yarışma programları kategorisinde en fazla reyting yapan Güldür Güldür Show'da rol almaktadır. Bir dönem Memoli dizisinde yer alan Doğa, internetteki hızla ve gizli yayılan çıplak fotoğrafları ile de bilinmekteydi. 2016'da gösterime giren korku ve gerilim kategorisindeki Gen filmi tecavüz sahnesinin başrolünü oynayan Doğa Rutkay, daha çekimler başlamadan tecavüz sahnem hayvanca olmalı isteğini yönetmenden istemiştir. Doğa Rutkay 3 Eylül 2014'te Keremcan Kemal ile evlendi. Kanalıma abone olup beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoya yorum yapmayı ve baş parmağı tıklamayı unutmayın.